Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca başkanlığında ülkemizde aşı çalışmaları hızla devam ederken ve şu ana kadar yapılan açıklamalarda herhangi bir olumsuz bir sorunun olmadığı dile getirilirken Almanya'da Pfizer, BioNTech ile Moderna'nın ürettiği m R N A tipi aşıyla aşılanan on dört kişinin aşılandıktan sonra koronaya yakalanıp hayatını kaybettiği dile getirildi. Yapılan açıklamalarda ise Pfizer, BioNTech ve Moderna'nın m R N A tabanlı aşılarını kullanan ülkede aşılanan on dört kişinin hayatını kaybettiğini, daha önce de onlarca kişinin aşıdan sonra can verdiği Almanya'ya klasik yöntemle üretilen aşı daha yeni yeni gelmeye başladığını aktarılırken AstraZeneca ise çok aşı gönderdiği açıklaması geldi. Onlar da yavaş yavaş uygulanmaya başlanacaktır diyerekten açıklamalar gerçekleşti. Özellikle hayatını kaybeden on dört kişiyle alakalı ise aşıdan kaynaklı olup olmadığı tam bir netlik kazanmadığı ifade edilirken gerekli inceleme ve araştırmaların yapıldığı konuyla alakalı açıklamaların yapılacağı ifade edilmiş durumda. Özellikle ise aşılandıktan sonra on dört kişinin hayatını kaybetmesi ciddi derecede araştırma gerektiği uzmanlar tarafından açıklanmış durumda. Toplu halde aşılanma yapılan bölgede ise ayrıca elli sekiz çalışan ile yirmi bakım personelinde test sonuçlarının pozitif çıktığı da diğer yönden aşılandıktan sonra elli sekiz çalışan ile yirmi bakım personelinin test sonuçlarının da pozitif çıkması bu aşıyla alakalı sorunun ne olduğu konusunda araştırmaların giderekten arttığı ifade edilmiş durumda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.